Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Çap Plus yayınlarının T Y T Coğrafya Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar Çap e-kitap uygulamasını indirip dijital kitaba erişebiliyorsunuz. Kaynaktaki sorular yüzde otuz kolay, yüzde kırk orta, yüzde otuz da zor seviye olarak hazırlanmış. İçindekiler kısmına baktığımızda dört üniteye ayrılmış ve toplamda kaynak iki yüz elli dört sayfadan oluşuyor. Doğal sistemler konusuyla başlayıp çevre ve toplum konusuyla da bitiyor. Her bölümün başında ilk olarak konuların kısa bilgilerle anlatıldığı ünite özeti var arkadaşlar. Sonrasında da bu şekilde kazanım testleri verilmiş. Testlerde öğreten sorular ve Ö S Y M ikizi sorular bulunuyor. Bazı testlerin başında bu şekilde kare kodlar var. Onları okutarak da konu anlatımlarına ulaşabilirsiniz. Sonrasında o ünite ile alakalı karışık sorulardan oluşan ünite tarama testi, devamında da yeni nesil sorulardan hazırlanmış olan beceri temelli sorular var. Soruların üzerinde acemi, amatör, uzman ve şampiyon olarak zorluk seviyeleri sınıflandırılmış. Baktığımızda sorular çoğunlukla Ö S Y M tarzında hazırlanmış ve hibrit eğitim sistemine uygun dijital içeriklerle donatılmış. Tüm soruların video çözümlerine ulaşmak için Çap uygulamasını indirebilirsiniz arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.